Oğlum, hızlı yapma. <laughs> yapmak, bırakırım, ha. Merhaba sevgili dostlar. Canlı yayına başladık. Saat 5'e çeyrek var. Şu an Port Arabica denen bölgede yani limanda kanoyla ilerliyoruz. Sponsorum kanonun arkasında. <laughs> ben de size bu güzel manzarayı kaçırmamanız için elimden geleni yapacağım. Kılavuzumuzda Pakistanlı kardeşimiz Muhammed. sabahki canlı yayını yakaladıysanız ya da sonradan izlediyseniz The Body Shop'un Makarut ürünlerini kullandım. Şimdi şöyle bir Evet. Süper. 1080p canlı yayını 1080p açtım. Umarım kesinti olmuyordur. E, Basra Körfezi'nin ortasında kesilirse de kusura bakmayın artık. Tabii kamerayı ben tuttuğum için arkamda kürek mahkumu sponsorumuz yarın sabaha bütün kolları ayakları ağrıyor şekilde devam edecek. Dokunmaz bize. Ben de keyfime bakacağım. Amerika'ya Su... kadar giderim <laughs> <laughs> Bir saat kadar sürecek bu yolculuk. O şöyle sırtımı da yaslayayım. Tabii ki yayını bir saatten daha kısa süre ...açarım diye düşünüyorum. Patron yoruldun mu? Yok yok iyi. İyi. Yani sezon daha açılmamış gibi. Sadece biz varız. Başka kano yok. Ayra'yla iki tane kano vereyim dedi. Biz de... ...yayın yapacağımız için... ...tek kanonun daha iyi olacağını söyledik. Batarsak birlikte batarız. Heh. Güneş <laughs> Yok yok. <gülüyor> Güneş karşımda olduğu için bu şekilde aldım. Bu bölge yine hani geçenlerde bahsediyorum. Öl bölgesine yakın bir bölge. Göktelenlerin olduğu bölgenin şimdi diğer tarafına geçtik. Ee, yani evet. Kuzey tarafına geçmiş olduk. O bölgenin, gökdelenlerin. Burada da çok katlılar var. Bazıları polut. Biraz biraz önce Mado'daydık. Mado vardı burada. Sağ yap oğlum biraz. Çarptıracağım bizi. <laughs> Neyse şunu suyun içine de sokabilirim kamerayı. Deniz altında görürüz. Şu anda rüzgar çıktı. Yardım edeyim mi patron? Yok yok bir şey yok. Dur biraz yardım edeyim sana. Evet. Ha. Şöyle. Evet. Öyle de iyi. Hızlandık. Bak tabi yorumlarınızı göremiyorum. Telefonum yanımda ama o pek mümkün değil şu anda. Ah, gölge bir yere geldik. Bir saniye. Evet. Oo, bir binanın gölgesindeyiz şimdi. Hiç olmaz, korkma. <laughs> ee, şöyle. Bakın. Şöyle su geçirmez mi? plastiklere koyduk. Telefonları. Şimdi bir bot geçti de tekne. Onun dalgasıyla biraz sallandık. O kadar. Ayrıca hmm. e, biraz daha fazla sallandık. <laughs> e dediğim gibi yorumlarınızı göremiyorum. Ben yani, görebilirim aslında ama biraz uğraşmam lazım. Bir saniye bakanlısı. Leave your stream. Emre. Evet Emre. Valla benim de hatırasım gelmedi değil. Çok güzel, yeşil bir su var. Canlar çıktı. Evet. Şimdi biraz o tarafı göstereyim. Şöyle. işte bakın. Geçen gün tekne gezintisi sırasında gördüğümüz gökdelenler o tarafta. Ben Hatin diye bahsetmiştim. <laughs> patron su Su bakalım senin kamera? <laughs> Oğlum o değil de telefonlar su alacak. E telefon şey de değil mi? Fah. Olmaz ama. Ee, evet biraz ıslandık. Sponsorumuz sağ olsun serinletti bizi. Ah. Şekil yapıyor, sürat yapıyor. Oh, sürat yapıyor Muhammed. Tamam. Şimdi Dur biraz kürek çekeyim. Kürek mahkumları. Bir saniye. Şuna şöyle sabitleyebilseydim. Şöyle. <laughs> iyi olacaktı ama sabitleyemiyorum şu anda. Peki bir saniye. Haydi bakalım. Ha, şöyle yapabilirim ama. Evet harika. Asıl bakalım. Islak tıraş dediğin Öyle olur işte Islak Patron <laughs> ne tarafa götürüyorsun bizi Herkese yapacağım da Ben şimdi yani aslında burası tam James Bond'un çekim yaptığı yer olmalıymış. Ah çarpıyoruz. Evet ya. <laughs> Ayıptır söylemesi bir GoPro aldım da. Ya. <laughs> ha, gecede ışıklandırıyorlar demek ki burayı. Çünkü duvarların üzerinde aydınlatmalar var. O oh, kocaman bir tekne de şurada hemen Uh, 38 derece sıcaklık. Uh, sir, water. water. Okay. Uh -huh. Su ister misiniz diyor. Uh -huh. su, su içecek misiniz diyor. Which place is Perth? Uh, this place. This place. Uh, yani şu gökdelenlerin uh, olduğu yer uh, tam olarak Perth değilmiş. Muz adası, şurası. Muz adası da ilerideymiş. Biz de Dubalara doğru gidiyoruz. Şey telefon mu? Köpek balıkları gelmesin. He, şunun arkasında köpek balıkları cirit mi atıyor? <laughs> <laughs> Şuna bir şey sabitleyebilseydim. Şöyle bir çevireyim bakalım. Nasıl olacak? Evet. Şunu da bir tekleyeyim de çarpmayalım. bizi buraya getiriyor. Haydi bakayım. <laughs> Buradan mı geri döneceğiz? Evet oğlum bir çarpacağız ha, e. e. ha. E. ha. şu teknenin şeysi bu dalgaları. Valla dibi boylayacağız gibi ya. Dibi bir göstereyim mi kameradan? He? Dibi bir göstereyim mi? Göster tabii Çok Hadi. Şimdi o, şey var. Şu, şuradan içeriye bir ee, i̇lk önce itekleyelim kendimizi. Onları da göster işte, altında ne var bak bakalım. Sonra bir de gösterelim. Connection lost'taydı lan suya sokunca. He, geri geldi. Suyun altında bağlantı biraz sorun oldu. Şimdi tekrar sokuyorum suya. Evet dostlar canlı yayını burada kapatıyorum sponsorum çok yoruldu şimdi ona biraz yardım etmem gerekiyor Kendinize iyi bakın bir sonraki videoda canım ülkemde her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız orada görüşmek üzere hoşçakalın